Maraş ciddi sıkıntıdaydı bir dönem. Yavaş yavaş çok şükür Maraş'ta sıkıntı aşılmaya başlandı. İnsanlarımız daha dikkat etmeye başladılar ama her gün çevremizden, tanıdıklarımızdan, eş, dost, yakın akraba çok sayıda ölüm haberi de geliyor. Bu iş ciddi. Kahramanmaraş'ta salgının yayılma hızının düşmesi bizi mutlu ediyor. Herkes daha özen gösterirse daha daha düşer. Bazı yerler var ki hiç hastalık yok. Bazı ilçeler, bazı yerlerde. Umarım Kahramanmaraş'ta onların arasına girer. Değerli arkadaşlar, <coughs> hızlı tren gelmiş Maraş'a, hayırlı olsun. Su %55-60 indirim yapılmış. Hayırlı olsun. Aksu çayı temizlenmiş. Hayırlı olsun. Deprem gerçeğinde Kahramanmaraş depremle ilgili çok güzel tedbirler almışlar. Deprem sonrasına ilişkin hayırlı uğurlu olsun. Avşar Elbistan Termik Santrali artık zehir saçmıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Çok başarılılar. Özellikle Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Hayrettin Güngör'ü kutluyorum. Bütün bunları yaptı. Demek isterdim ama diyemiyorum maalesef. <laughs> Diyemiyorum. Yani maalesef Hayrettin Bey gerçekten de herkesi şaşkınlığa uğrattı. Belediyeciliğin kitabını yazdım dedi. Belediyeciliğin kitabını yazdım, bana oy verin. Ben çok iyi yönetirim dedi. Vatandaş da dedi ki tamam sana oy veriyoruz. Hayrettin Bey'e oy verdiler. Ve belediye başkanı yaptılar. Ben o dönem demiştim ki rakibi olarak belediyeciliğin kitabını yazmakla belediye başkanlığı iyi yapılmaz. Halkın içinden gelmek lazım. Bürokrat mantığıyla bakmamak lazım demiştim. Ama halkımız böyle bir tercihte bulundu. Baş göz üstüne dedik biz de. Sesimizi çıkartmadık. 2 yıla yaklaştı. 2 yıl olacak neredeyse 3-5 ay sonra. 3-4 ay sonra. Elle tutulur, Kahramanmaraş'a elle tutulur yaptığı hiçbir şey yok. 2 yıldır devlet memuru gibi. 9'da gir 5'te çık. Be mübarek adam. Madem bu kadar çok seviyorsun bürokrasiyi, devlet memurluğunu, Ankara'da kalsaydın. Gelip de Kahramanmaraş'ta niye Maraşlı'nın 5 yılını heba ettin ki? Adayken Aksu çayı temizlenecek merak etme dedi. Bakan getirdi buraya. Gram, gram iyileşme yok. Bir gramlık çalışması yok Aksu çayına ilişkin. Suya indirim yapacağım demişti. İndirim yapmadığı gibi zam yaptı. Bir de güncelleme dedi buna. Hayrettin Bey.
Kahramanmaraş merkeze hızlı tren getireceğiz dedi. Hızlı tren falan yok. Teğet geçti. Ben söyleyince bana hemen bir anda saldırdı AK Parti milletvekilleri, AK Partililer, gençlik kolları, troll ekipleri. Hızlı tren yok arkadaşlar. Var mı? Yok. Afşin Elbistan Termik Santrali filtresi çalışmayacak dediler. Çalışıyor hala. Ocak ayına kadar izin dediler. Ocak ayı geldi. Göreceğiz işte bakalım Afşin Elbistan Termik Santrali ne yapacak? Ocak ayı geldi. Bakalım filtre yapılmış mı yapılmamış mı?
Ki bana da ihtarname gönderdiler Sayın.
Biliyorum. Helete'nin suyunu aldılar. Antep'e götürdüler. Tamam hadi dedik. Olsun. Antep'te Helete'nin suyunu içsin dedik. Helete'yi ilçe yapacağız dediler. İlçe de yok. Verdikleri sözlerin hiçbirini tutmadılar. Protokol imzaladılar. Protokol. Helete ile Kahramanmaraş'la Gaziantep protokol imzaladı. Hiçbirini yerine getirmediler arkadaşlar. Hiç kusura bakmasınlar. AK Parti'nin Kahramanmaraş'taki yöneticileri, belediye başkanı Kahramanmaraşları kandırıyor. Kandırıyorlar. Oy zamanı söylüyorlar. Ondan sonra da hiç oralı bile olmuyorlar. Vatandaşın yüzüne dahi bakmıyorlar arkadaşlar. Ben bunları söylemek zorundayım. Söyleyince bana kızıyorlar. Ama gerçek bu. Sokağa bir çıksınlar ya. Sokağa bir çıksınlar arkadaşlar. Siz gazeteciler sokaktasınız. Görmüyor musunuz? Anlatmıyor musunuz bunlara? Gerçek bu değil mi? İlçeleri geçtim artık. Hayrettin Güngör ilçelere zaten bir şey yapmıyor. Kahramanmaraş merkeze yapmıyor arkadaşlar. Çok başarısız bir yönetim. Başarısız bir belediye yönetimi var Kahramanmaraş'ta. Bunu ben muhalefet olsun diye söylemiyorum. Kendine gelsin biraz diye söylüyoruz. Birazcık çalışsın diye, motive olsun diye söylüyoruz. Burası hepimizin memleketi. Kimse gidip elinden alacak değil şu saatten sonra belediye başkanlığını. Daha 3 yıl belediye başkanı. Ama yazık oluyor. Heba ediyor. Ya her yeri uçuyor çevremizde. Kayseri'si, Antep'i, Osmaniye'si, Adıyaman, her yer. Kahramanmaraş olduğu yerde sayıyor arkadaşlar. Bu bir gerçek. Maalesef gerçek. Havalimanı dediler, pist uzattık dediler, şunu yaptık, bunu yaptık dediler. Havaalanında uçak inmiyor arkadaşlar. Uçak inmiyor. Uçak inmedikten sonra ben ne yapayım havalimanını ya? Neye yarayacak havaalanı? Süs mü? Bunları söylemek benim görevim, sizin de göreviniz arkadaşlar. Gazeteci arkadaşlar. Sizin de göreviniz. Siz de bunları dile getireceksiniz, yazacaksınız. Belki çok ağır eleştiriler yazamayabilirsiniz. Dengedir, iktidardır, gazetelerin kendi ekonomik durumudur. Anlayabilirim bunu. Ama az da olsa bir dile getirin arkadaşlar. Yıllar heba oluyor, gidiyor.
Maalesef Kahramanmaraş sahipsiz. Maalesef. Ya gelin bir araya gelelim, el ele verelim. Şu şehri beraber büyütelim. Dilimde tüy bitti ya. Her mecliste kürsüye çıktığımda Maraş'ın bir sorununu söylüyorum.